Arkadaşlar biz bugün size sürpriz yaptık.
Sürpriziniz nedir? Kar yağmış. <laughs> Ve kara ilk defa çıkıyorlar bu sene.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through.
Ağzımızı kapatalım anneciğim.
I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me
Elini tut kardeşinin.
Kar
swoon.
Hadi burada
yağdı.
Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way.
yürüyebilirsiniz.
Whenever I see you, all I can think is my summer love.
Sen de çık ablanın yanına bebeğim.
Been waiting for you, my love.
Defne, Defne'yi tutar mısın?
My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette.
Güzel mi kar?
Your hair, your look, your everything.
Soğuk mu?
When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine.
Evet anneciğim, çok güzel ama.
With my love, you won't ever be alone.
Hadi bana kar topu yapın getirin.
My summer love, been waiting for you, my love.
Benimki daha kocaman.
Completely a fool, been waiting for you, my love.
Aa, çok güzelmiş. Kocaman bir kar topu yaptı bana.
Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours.
Aa, çok güzel. Onu da ver.
Al anne.
Hey, çocuklar bana kar topu atıyor. Ben de onlara atmalıyım. Atıyorum. Bir, iki, üç. Yuhuu, tam kafasına geldi.
You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control.
<laughs> Evet.
Love me tender, love me sweet.
Ver anneciğim.
With you I know that I'm complete.
Evet, Defne'ninki düşmüş.
I'm in love with the summer's day.
Evet, Defne'ye de gelmiş. Defne, atıyorum sana, hazır ol.
For you I'll give my life away.
Bir, iki, üç. <laughs> Onun da kafasına geldi.
Never leave me, never let me go. My
Oynayalım hadi
Dur
summer love,
parkaya.
bir dakika.
been waiting for you, my love.
Defne bana doğru bak. Oo, kar ağzına gelmiş.
My summer love, been waiting for you, my love.
Tamam, kurtardım seni.
My love is forever yours.
Kusura bakma anneciğim.
Forever yours. My love is forever yours.
Hadi biraz yürüyüş yapalım. Parka doğru yürüyelim anneciğim. Defne sen de.
Ben yürüyorum arkada.
Hadi bakalım. Hadi. Kardeşin elini tutar mısın? Yürüyemiyor. Çocuk kara saplandı. <laughs> Gitmeye çalışıyor şu an.
I can't forget the day we met. Your eyes so blue, me piercing through.
Sudeciğim, kardeşin elini tutar mısın?
I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon.
Kendisi gelir dedi. Defne'nin ayak izlerine bak.
Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way.
Çok tatlı.
Whenever I see you, all I can think is my summer love.
Parkımızda mı kar olmuş?
Been waiting for you, my love.
Defne kaydıraktan kaymaya çalışıyor ama ıslanırsın bebeğim.
My summer love, been waiting for you, my love.
Ben sonra geri eve gidiyorum.
I can't forget the day we met. You look so fly in your red Corvette.
Evet ama ıslanmasanız daha iyi olur. Hasta olabilirsiniz.
Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine.
Birazdan da kardan adam yapacağız.
I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine.
Bakın çatıda da buzlar oluşmuş. Gördünüz mü?
With my love, you won't ever be alone.
Yukarı bakın.
My summer love, been waiting for you, my love.
Dikkat et, kafana düşmesinler.
Completely a fool, been waiting for you, my love.
Gördüğünüz gibi kaydırağımız tamamen karlarla kaplanmış.
Head over heels, I'm blinded by what I feel.
Anneciğim ayaklarının üzerinde kayabilirsin.
My love is forever yours.
Böyle çökerek.
Çok güzel.
Hadi Defne de kayıyor şimdi.
You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet.
Birazcık kar olmuş.
With you I know that I'm complete.
Hupu.
I'm in love with the summer's day. For you I'd give my life away. Never leave me, never let me go. My summer love, been waiting for you, my love.
Çocuk turuncudan kayacakmış.
Arkadaşlar e, aslında çömelek kayacağım.
My summer love, been waiting for you, my love.
Kar çok kaygan olduğu için böyle kayıyorum.
My love is forever yours.
<laughs> Hadi bakalım devam edelim.
Forever yours, my love is forever yours.
Defne'ye bak, merdivenden çıkıyor. Hadi ona bakalım. Defne nereye gidiyorsun?
Ben bana oradan da aldım.
Turuncu kaydıraktan kayacakmış Defne.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through.
Tutuna tutuna çık.
I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon.
Evet geliyorum Defne, yavaş yavaş çık.
Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way.
Sude kayacak şimdi. Evet Sude.
Whenever I see you, all I can think is my summer love.
Hazır mısın? Hadi kay.
Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love.
Şimdi Defne kayıyor.
I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette.
Poposunun üstüne düştü.
Your hair, your look, your everything.
Acıdı mı?
When I see it all, I knew that you were mine.
Güzel miydi?
I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love.
Şimdi de kar, kardan adamı yapalım mı? Hadi kay bir kere daha.
Head over heels, I'm blinded by what I feel.
Düştün mü?
My love is forever yours.
Ben ben senden
You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control.
Evet, karda salıncak keyfi.
Love me tender, love me sweet.
Sallıyoruz. Sıkı tutun.
With you I know that I'm complete.
<laughs>
I'm in love with the summer's day. For you I'd give my life away.
Bu kadar sallanıyor, buz tutmuş.
Never leave me, never let me go. My summer love, been waiting for you, my love.
Dikkatli çık.
My summer love, been waiting for you, my love.
Hızlı mı?
My love is forever yours.
Süper o zaman.
Forever yours, my love is forever yours.
Hadi kay bakalım, oturarak kayacakmış. Şimdi de bu turuncu kaydıraktan kayabilirsin Sude'cim. Bunda çok kar var.
Oradan da
Hadi. Hazır mısın?
Yatırım. Yere düşecek.
Hadi anneciğim.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through.
Tamam, sağlayacağım.
I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon.
Ablan kaysın. Bir, iki, üç, başla.
Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way.
Woohoo! Çok eğlenceli.
Whenever I see you, all I can think is my summer love.
Defne'yi şimdi biraz daha hızlı sallayalım.
Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love.
Yakaladım. Huu!
I can't forget the day we met.
Çok güzel.
You look so fly in your red Corvette.
Merhaba.
Your hair, your look, your everything.
Hadi kay bakalım.
When I see it all, I knew that you were mine.
Woohoo!
I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine.
Kardan adam yapmaya gidelim mi?
With my love, you won't ever be
Gitmeyelim mi?
Kardan top nerede?
alone. My summer love, been waiting for you, my love.
Kar topu mu? Aa, bana saldırdı.
Complete me a fool, been waiting for you, my love.
Hemencik. İnecek mi? Tamam. Bir dakika Sude'cim, bekle biraz.
Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours.
Evet, durdurdum İn bakalım.
Hadi arkadaşlar.
You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control.
Alın size.
Hey, bana saldırıyor çocuk.
Love me tender, love me sweet. With you I know that I'm complete.
Arkadaşlar.
I'm in love with the summer's day.
Peki merdivenlerden çık yavaşça.
For you I give my life away.
Ben de Sude'ye kar topu yaptım.
Never leave me, never let me go.
Ve şimdi bu kar topunu Sude'ye atacağım.
My summer love, been waiting for you, my love.
Sude, hazır mısın?
My summer love, been waiting for you, my love.
<laughs> Saklanıyor. Yuhuu! Tam kafasına geldi.
My love is forever yours. Forever yours, my love is forever yours.
Tamam, yavaşça çıkabilirsin Defneciğim.
Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi biz kardan adam yapıyoruz.
Hey, bayağı büyümüş. <laughs> Defne düştü. Sepetlerle kar mı topladınız?
Evet, evet arkadaşlar.
Evet, bir de kafa yapmanız gerekiyor kardan adama.
Kardan
I can't forget the day we met. Your eyes so blue, me piercing through.
Defne, çok güzel oluyor kardan adamın.
I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way.
<laughs> Bayağı da büyümüş.
Whenever I see you, all I can think is my summer love.
Burnuna havuç mu takacaksın?
Been waiting for you, my love.
Süper.
My summer Been waiting for you, my love.
Ama önce kafasını yapman gerekiyor.
I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette.
Yaptınız mı?
Your hair, your look, your everything.
Nerede kafası?
When I see it all, I knew that you were mine.
Ben yardım edeyim mi sana?
I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine.
Etmeyeyim mi? Hadi devam edin bakalım.
With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love.
O bayağı büyümüş kardan adamınız.
Completely a fool, been waiting for you, my love.
Kafasını yaptınız mı? Şimdi kafasını koymalarına ben yardım edeceğim.
Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours.
Sude biraz güçlendirmek için kartopu yapmış. Koy anneciğim. Evet. Şimdi de kafasını takalım.
Merhaba arkadaşlar. Aslında yaptım.
Ne yaptınız anneciğim?
You have my heart, you have my soul,
Yapısını yap.
Kafasını da yaptınız.
you have my whole, you have my control.
Güzel olmuş.
Love me tender, love me sweet.
Şimdi gözlerine takalım ve burnuna takalım, tamam mı?
With you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day. For you I give my life away.
Evet, havucunu da burnuna takıyoruz.
Never leave me, never let me go. My summer love, been waiting for you, my love.
Dur anneciğim, tersten takıyorsun. Şöyle tak.
My summer love, been waiting for you, my love.
Evet, birazcık sabitleyeceğiz. Evet, burnunu taktık.
My love is forever yours.
Bayağı sinirli bir kardan adam oldu.
Forever yours.
Şimdi de onun ağzını yapalım, olur mu?
My love is forever yours.
Nasıl arkadaşlar?
<laughs> Sinirli bir kardan adam. Tamam, ağzını yapalım beraber. Sude, ağzını mı yaptın?
Evet.
Bir parçası kalmış.
I can't forget the day we met.
Evet, ağzını bitirdik. Şimdi ona bir tane ağaçtan kol yapacaktı Sude'cim.
Your eyes so blue, me pressing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love.
Anneciğim ver bana yardım edeyim.
Been waiting for you, my love.
Evet, bir tane de normal kolu, kolu var, bir tane de ağaçtan kolu var.
My summer love, been waiting for you, my love.
Hadi yanına geçin kardan adamınızın.
I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything.
Defne sen de yanına geç.
When I see it all, I knew that you were mine.
Videomuzu kapatalım artık.
I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine.
Sude sen diğer tarafına geç anneciğim.
With my love, you won't ever be alone.
Bitirdiniz mi kardan adamı?
My summer love, been waiting for you, my love.
Hadi o zaman hoşça kalın diyelim. Üşüdünüz mü? Tamam, eve geçeriz şimdi.
Completely a fool, been waiting for you, my love.
Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Head over heels, I'm blinded by what I feel.
Hoşça kalın. Like atmayı da unutmayın lütfen.
My love is forever yours.
Bebeğin de mi üşümüş? Hadi o zaman biz eve gidiyoruz.